İhlas. Üçü bir arada olsun. Bunları cem et, dünyayı fethedersin. İki kişi iki kişiyi kıskanmaz. Baba oğlunu, hoca talebesini. Hoca olan adam hiçbir şey düşünmeyecek. Köşk, maaş, araba, hiçbir şey. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun kullarına nasıl iyiliğim dokunur, onların ahiretlerini nasıl kurtarırım diye düşünmesi, çalışması lazım. Desinler için değil, Allah Celle Celaluhu için. Allah Celle Celaluhu kullarının canlarını ve mallarını cennet karşılığı satın almıştır. En çok neden korkalım biliyor musunuz? O sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu'yu gücendirmekten korkalım. Şimdiye kadar hiç hata etmedi Rabbimiz Celle Celaluhu. Şimdiden sonra da hata etmeyecektir. Yemin ederim size. Vallahi, billahi, tallahi. Şeriat üç sac ayağı üzerine kuruludur. Bunlar da ilim, amel ve ihlastır. İlim, hocalardan öğrenmekle, kitaplardan okumakla kazanılır. Amel de bildiğini yapmakla olur. İhlas içinse mutlaka tarikat lazımdır. Açalım gözümüzü. Dünyayı karanlıkta bırakıp gitmeyelim. Yıldızlarını yetiştirelim de gidelim. Dünyayı aydınlıkta bırakalım. Bir adam cahilse o rezildir. Ama ulemayı dinleyen zamanla alim olur. Bilmiyor ama bilenden ayrılmıyorsa biz o kimseye de aferin diyoruz. Doğru bil de öyle inan. Hristiyanlar ve Yahudiler Allah Celle Celaluhu'yu bilmediler. Ehli kitap oldukları halde bilemediler. Niçin bilmediler? Kitaplarını okumadılar da ondan. Niçin kitaplarını okumadılar? Bu millet Kur'an'ı niçin okumuyorsa onlar da onun için okumadılar. Niçin okumuyor? Nefis sevmiyor. Yeryüzünün en cahili nefistir. Eğer Allah Celle Celaluhu bize acımasa her gün helak oluruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme baş kaldıran, Allah Celle Celaluhu'ya baş kaldırıyor demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisleri olan hocalara baş kaldıran, Allah Celle Celaluhu'ya baş kaldırıyor demektir. Ey başını, ey başını, yoksa kabirde eğeceksin. Hocaların bir adeti var. Bir ayeti okusalar veya dinleseler, söylemek için hemen cemaat gelir hatrına. Halbuki hatrına önce kendini getirmeli. Farkında değil. Başkalarına iyilik edecek, kendini yakacak.